Kısaca Benjamin diyelim. Ee, sağ kanatta oynuyor Musa. Galatasaray'da bir kanat eksikliği var mı? Aslında Ahmet Kutucu, Salahi vesaire derken ben ligde, Avrupa'da var. Ama ligde çok kanat eksikliği olduğunu düşünmüyorum. Tabii Okan Hoca böyle de düşünmüyor. Bir çilek transferi ama kanatta oynayabilen bir çilek transferi istiyor Okan Buruk. Rollheiser'da baktığımızda yirmi dört yaşında, bayağı scoutların takibine girmiş, harika çocuk olarak görülen, wonderkid olarak görülen bir oyuncu. on milyon euro bir bonservis bedeli var Musa. Orada çok fazla da süre alamıyor. Sağ kayat, kanat, sol ayaklı. Forvet arkası ve santrafor pozisyonlarında da oynayabiliyor ama bence sağ kanat ve forvet arkası diyebiliriz. on numara pozisyonda diyebiliriz. on sekiz maç, bir gol, bir asist. Duyduğum şu, sekiz milyon euro Musa teklifte bulunmuşuz. Fenerbahçe'nin de bir teklif yaptığı söyleniyor bu arkadaşa. Hani bugün akut olarak bizim direkt ihtiyacımız mı? Olabilir. Sağ kanat, hani kanat rotasyonunu dörde çıkartmış oluruz. Ahmet Kutucu da var, hatta beşe çıkartmış oluruz. İki pozisyon, beş tane kanat oynayabilen oyuncu iyi olabilir. Ama e, fırsat transferi yapacaksak Musa, daha böyle sansasyonel, sabırlı davranıp on iki Şubat'a kadar sabırlı davranıp daha sansasyonel Kevin De Bruyne gibi, İlkay Gündoğan gibi, işte ne bileyim Leroy Sané gibi bu tarz bir oyuncuyu kadroya katmak daha doğru olabilir. Sen ne diyorsun?
Ya işte ama akut olarak bunu oyuncuya mı ihtiyacımız var? Ya ben mesela bu oyuncuyu aldın, kanat beki almadın, eleştiri koyuyorum yani net bir şekilde. O yüzden de öncelikle sen, e, ek-, eve ekmek getireceksin, sonra tatlıya bakacaksın abi. Apara, o abur cubur sonra düşüneceksin. Sen abur cubur alıp eve ekmek getirmiyorsan çocuklar evde aç yani derler, değil mi? O yüzden bugün bu adama evet bize al-, alınması güzel mi? Çok güzel yanıyor. Zaten istatistikleri de çok iyi. Ama senin ihtiyacın olan o değil ki yani mesela. Senin ihtiyacın belli abi yani. Senin, e, sağ bek
Neyi senin ihtiyacın? E, tamam görüşüyorsun. Hani şöyle bir hep aynı şey.
alamazsan, bunu alırsan bir tek
Ya bu herhalde sende sabit bir yorum ya Musa. Bu sende herhalde sabit bir yorum.
Akut olarak ihtiyacımız var.
Sana ayırdığım sürenin sonuna geliyoruz abi.
Ya sağ bek alıyorsun zaten, sağ bekle görüşüyor.
Vallahi en çok neyi seviyorum arkadaşlar biliyor musunuz? En çok neyi seviyorum? Eyüp Yıldız'a ayırdığım sürenin sonuna geldiğimde Nasıl?
Hep aynı klişe ya. Hep aynı klişe. Hep aynı klişe. Ya görüşüyorlar sağ bekle.
Tamam bak.
Sağ bek alacaklar zaten. Yani sağ bek kesin alacaklar. Bu çocuğu alma ihtimalleri de yok. Bir de demiş ki bir arkadaş, otuz sekiz yaşında adamı kesemeyen Wonderkid. Wonderkid olarak görülüyordu diyorum. Harika çocuk olarak takip edildi ama beklenen patlamayı yapamadı. Galatasaray'da yapabilir. Galatasaray o çıkışı verebilecek gibi. Yunus da öyleydi. Wonderkid olarak görülüyordu. Yıllarca beklenen patlamayı yapamadı. Bu sezon yaptı. Şimdi bir sendeliyor.
Evet. En çok yayının neyini seviyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çocukluğumdan beri ben Eyüp Yıldız'a söylerim. Sen de bir saat abi. Bir saatten sonra bayıyorsun diye. Tamam mı? Hadi burada bir buçuk saate çıktık. Tamam. Bir buçuk saat burada hasret ve özlemle birbirimize muhabbet ediyoruz. Ama tam böyle bir buçuk saati geçtikten sonra falan böyle bir şey oluyor, tamam mı? Biz ayrılık vakti de geliyor ya.
Hayır. Bak şunu arkadaşlar, Musa Yıldız'da şunu anlamıyorum. Sağ bekin yokken sen işte niye bu oyuncuyla ilgileniyorsun? Ya kardeşim, sağ bekle görüşürken fırsat transferi de arayışı veya kanat transferi görüşmesi yapamazlar mı? Yasak mı yani?
Tamam. Alamazsan sağ beki, onu alırsan eleştirirler diyorum ben.
Ya alacaksın sağ beki, alamazsan onu alırsan o zaman dersin ki senin dediğin noktaya çıkılır.
Yanlış bir şey mi diyorum?
Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Sanki sağ bekle bu adamla görüştükleri için artık sağ bekle görüşemezler. Sağ bek yasaklandı gibi anlatıyorsun. İş yanlış bir noktaya doğru gidiyor. Benim anlatmak istediğim şey şu. Bunu herkes bilsin. on iki Şubat gece on ikiye kadar, hatta ikiye kadar senin transfer sürecin var. Galatasaray bu süreçte bir sağ bek, yerli bir sol bek, bir de büyük kulüplerden çıkabilecek marka bir futbolcu kovalayacak. Hatta bu futbolcunun da e, Okan Hoca mümkünse kanat ve e, on numara pozisyonlarında oynayabilmesini istiyor. Yani mesela Joao Felix olsaydı muhteşem olacaktı. Hem sol kanat hem merkezde oynuyordu. Veya Rashford veya Leroy Sané gibi. Bu tarz bir futbolcu kovalayacağız arkadaşlar. Ve iki isim görevlendirilmiş durumda fırsat transferi için. Abdullah Kavukçu artı Gardi. Musa'ya bunu anlattığımız zaman senin yemeğin yok. Yemek programına çeviriyor programı. Akut olarak senin sağ bekin yok. Sen niye bu adamla görüşüyorsun diyor. Hani şöyle bir şey. Hani evlisindir.
Bir kızla da flört ediyorsundur. O yasak. Yani yasak derken etik değil, yapmaman lazım. Evliyken başka bir kadınla görüşemezsin veya başka bir erkekle görüşemezsin. Ama bu öyle bir şey değil ki yani. Sağ bekle görüşürken sağ kanatla görüşmen yasak mı yani? Musa Yıldız'a öğretemedik arkadaş.
Abi nereye getirdin ya? Benim verdiğim örnek daha doğru ya. Nereye getirdin abi ya? Evde bak, evde ekmek yok ekmek. Sen abur cubur almaya gidiyorsun ya. Aa diyorsun, Ruffles mı alayım, Pringles mı alayım diyorsun ya.
İşte o
Evde ekmek yok ekmek. Önce ekmek al. Çocuklar ekmek bekliyor bak. Sağ bek yok diyor, sol bek yok diyor.
şu, şu vallahi eğitilmezsin videosunu ben bir bulayım da indireyim ya. Bu tarz pozisyonlarda bu tarz pozisyonlarda yayınlanabilir.
Abi
Bakın tam Musa'ya ben dakikalardır anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Musa Yıldız anlamıyor ya.
Aman aman aman.
Şimdi bakın. Durum bu abi.
Aman aman. Eşheden hayır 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 asla asla asla. Aman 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 kurban oldum Allah'ım.
Neden hocam?
Aman aman aman.
Durum şu arkadaşlar. Bir ekrana getireyim. Musa Yıldız bana bir daha böyle bir şey yaşattığı zaman bu videoyu yayınlayacağım arkadaşlar.
Telif yer mi?
Ya bunlar eğitilmez ya. Bunlar katiyen eğitilmezdir.
Sen bak bu ya bu, bu bir daha izle. Sen böyle ben bir transferden
Ya bunlar eğitilmezdir ya. Bunlar katiyen eğitilmezdir.
Ben de sana böyle mi yapayım? Ya Eyüp sen adam ol. <laughs> Sen, sen tövbe tövbe abi ne diyorsun Allah aşkına ya?
doğru söylüyorum ya. Aynı ya adam sanki hani evli evli olduğu için başka bir kadınla görüşemezsin ya. Öyle bir şey anlatıyor ya. Sağ bekle de görüşürsün, sağ kanatla da görüşürsün, santraforla da görüşürsün ya. Bu eğitilmezdir ya bu Musa. Keşke abimiz orada bunlar değil de vallahi bu Musa eğitilmezdir dese ya.
Abi. Çocuklar evde ekmek bekliyor kardeşim, sen Ruffles alıyorsun. Açız aç.
Allah'ım sana şükürler olsun, bu programı biraz daha az sinirlenerek tamamladım. Çocuklar ekmek bekliyor, sen Ruffles, Ruffles alıyorsun, açız aç demiş. Evde ekmek yok demiş. Siz de alıyorsunuz ya. Siz de bu Musa'nın saçma sapan popülist söylemlerini benimsiyorsunuz ya. Vallahi helal olsun ha. Yemin ediyorum yani. Musa'nın bu saçma sapan alakasız söylemlerini siz de benimsiyorsunuz arkadaşlar. Ne diyeyim? Peki. Hepinize teşekkür ediyorum.
Deplasmana hoş geldin. <chuckles> Eyüp sana evinde deplasmanı hissettirdim değil mi? Farkında mısın? Deplasmana hoş geldin diyorum.
Aha Murat abi geldi.
Bak Murat abi de yok.
Bizim sağ bek değil sol kanat bek ihtiyacımız var. Sağ kanat bek de Jelert gayet iyi gözüktü.
Son maçta hoca dörtlüye döneceksek o da başka tabii demiş. Ya Jelert'e güvenmeyin. Jelert'e güvenirseniz yolda kalırsınız. Jelert'i dün gördük. Boluspor karşısında bile yetersiz kaldı. Jelert'e güvenmeyin arkadaşlar. Peki hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Saat on üçte Musa Yıldız'ın yayını var. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bugünkü destek için sağ olun, var olun. Yayından çıkmadan, bakın yayından çıkmadan, tamam Cigon abi sen de Musa'cı oldun. Yayından çıkmadan şu an kaç beğeni var? yedi yüz kırk yedi beğeni var. Çok az. Yayından çıkmadan birer tane beğeni atarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.